Adam müdürüyle birlikte gitmek üzereyken aniden küçük bir kız onları durdurdu. Onlar durur durmaz yukarıdan bir saksı düştü. Neyse ki kurtuldular. Adam şaşkınlıkla küçük kıza sordu. Evladım, bir saksının üzerimize düşeceğini nereden bildin? Küçük kız gülümseyerek cevapladı. Ben sihirli bir kızım. Gelecekte olacak şeyleri görebiliyorum ve her zaman iyi insanlara yardım ederim. Bunu duyan adam dimdik durdu ve müdürüne buradan hemen gitmeliyiz dedi. Müdürü de kabul etti. O sırada küçük kız adama amca ben senin çocuğunu iyileştireceğim. Lütfen beni evine götür dedi. Adam şaşkına döndü çünkü gerçekten de çocuğu hastaydı. Küçük kızın sihirli olduğuna inandı ve onu eve götürdü. Fakat evdeki odanın kapısı açılmıyordu. Küçük kız sihirli gücünü kullandı ve kapıyı açmayı başardı. Adam ve müdürü hayretler içinde kaldı. Daha sonra adam merdivenleri çıkmaya çalışırken ayağı kazadan dolayı yaralıydı. Geriye doğru düşmek üzereyken küçük kız onu hızla yakaladı. Adam daha da şaşırdı. Hiç düşünmeden küçük kızı kucağına aldı ve acı hissetmeden yukarı koştu. Bunu gören müdürü, patron bu bir mucize. Tekrar yürüyebiliyorsunuz dedi. Adamın yüzü mutlulukla doldu. Bundan sonra adam küçük kızı bir odaya bıraktı ve yemek yemeye gitti. Ama küçük kız gizlice hasta çocuğun odasına girdi ve elini tuttu. O sırada müdür sütle içeri girdi ve evladım bırak onu. O komada dedi. Fakat küçük kız sihirli gücüyle çocuğu iyileştirdi. Birden çocuk gözlerini açtı. Müdür şok içinde kaldı. Adam hızla oğlunun yanına koştu ve onun yeniden yaşadığını görünce çok mutlu oldu. Çocuk, baba lütfen bu kızı benim ablam yap. Benim hiç ablam yok dedi. Adam oğlunun isteğini kabul etti ve küçük kızı evlat edinerek kızı yaptı.